Oğlum çek durma diyoruz lan. Ne çekiyorsun?
Başkanım çekeceğiz, işimizi yapıyoruz biz.
Ellerim var.
İşimizi yapıyoruz başkanım.
Çarparım marparım.
İşine git.
Bak size, bakın size yakışmıyor bu.
İşine git. Çekme.
Ben gazeteciyim ve şu anda bakın milletvekilimiz var.
Çekme kardeşim. Çekme. Hadi.
Belediye başkan adayımız var. Siz AK Parti'nin AK Parti sebep?
Seninle muhatap olmak istemiyorum. İstemiyorum. Bu kadar basit.
Sebep başkanım?
Sebebi sen biliyorsun.
Hayır bakın görüyorsunuz çarparım diye beni tehdit ediyor ya.
Sebebi sen. Sebebi sen. Lan git şuradan ya. Hadi. Hadi.
Başkanım yaptığınız çok büyük terbiyesizlik yani.
Hadi işine bak. Hadi işine bak. Sen kendi, kendi yaptıklarına bakacaksın.
Çok büyük terbiyesizlik. Çok büyük terbiyesizlik.
Sen kendi yaptıklarına bakacaksın.
Çok büyük terbiyesizlik yaptınız.
Hepimizi tanıyoruz.
Ya bana ama birkaç somut örnek verin başkanım.
Ya oradan bakmam lazım.
Şimdi az önce bakın o kadar milletin içerisinde çarparım tokadı defol git şuradan dediniz. Şu an burada bu kadar milletin içerisinde ben sizden bir cevap bekliyorum. Biz bugüne kadar sizin şahsınızla veya AK Parti ile alakalı ne yaptık?
Ben diyorum ki bak. Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bunun lütfen sayın vekilim siz de.
Ben sana, ben sana veririm bunu. Raporunu veririm ben sana. Ben dedim ki ben konuşmak istemiyorum dedim.
Başkanım rapor bizim hayır biz sizinle özel röportaj yapmıyoruz.
Çekmeyin dedim, sen çekmekte ısrar et.
Biz burada bir seçim çalışması var. Onunla ilgili haber için geldik biz buraya. Siz bana ve ekibimiz ekibimizi hedef alarak bakın ekibimizi hedef alarak
Ya sen, sen, sen bizden izin... Ya baba, lafı gargaraya getirme.
gargaraya getirmiyorum başkanım.
Getiriyorsun.
Hayır.
Getiriyorsun.
Siz bir gazeteciye tokat, at, tokat atabilir misiniz mesela?
Ben yapmıyorum. Ne tokatından bahsediyorsun ya?
E, az önce bana söylediniz. Çarparım ağzına dediniz.
Çarparım dediniz.
Görüntüler var.
Ağzına mağazına demedim ben sana.
Kayıtlarda var.
Bunlar ilk abartma.
Çarp başkanım görüntü var.
Çarparım dediniz başkanım, bana söylediniz.
Ben ne dediğimi biliyorum.
Tam bana söylediniz.
Ağzına dedim mi ben?
Hayır çarparım.
Demedim.
Çarparım.
Ha ağzıma ha yüzüme bir yere çarparım başkanım yani bu.
Tokadı çarparım deyip elinizi kaldırdınız başkanım.
Nereye çarpacağımı ben biliyorum.
Tamam işte ne, nereye çarpıyorsunuz yani?
O benim işim. Ben diyorum ki ben sizle
Biz burada işimizi yapıyoruz.
Nereye çarp?